Videoya geçmeden ilk önce gördüğünüz P doksan Asiimov çekilişine katılmak için Facebook sayfamda bulunan gönderiyi beğenip paylaştıktan sonra linkten görevleri tamamlayarak çekilişe katılabilirsiniz. Hepinize bol şans arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. YouJeym kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Onur. Bugün sizlerle birlikte C S G O Reaper'da Coinflip oynayacağız. Ee, bu sitede daha önce de video çekmiştim, Coinflip videosu. Bu siteyi arkadaşlar çok seviyorum. Hani Coinflip oynamayı da çok seviyorum. O yüzden yine buradayız. Şöyle bir bakalım. Ee, bir tane oluşturalım arkadaşlar. Küçükten başlayalım. Şöyle sekiz dolar T'ye. Hemen bir atalım. Yolladım arkadaşlar teklifi telefondan da. Şimdi düşer buraya. Şuraya falan düşmesi lazım. Aynen. Geldi. Bakalım ilkini kazanacak mıyız arkadaşlar? Göreceğiz birazdan. Bu arada arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? Hani katlıyor musunuz? Durumlar nasıl? Hayat nasıl gidiyor? Yorumlara yazarsanız okuyup cevaplıyorum arkadaşlar. Yorumlara yazın. Bakalım ne zaman katılacaklar. Bir tanesi katıldı arkadaşlar. Takashi katıldı arkadaşlar. Hemen şunu Türkçe'ye çevirdim. Takashi'nin anlamı. Evet arkadaşlar, Takashi de bir M dört attı. Bakalım iki M dört karşılaşıyor. Hadi bakalım. Hadi T gel. Çok güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar easy peasy. Evet arkadaşlar, teklifi kabul ettim. Şimdi geri dönelim. Ee, şöyle bakıyorum. Ee, bu sefer de arkadaşlar yine bir team denesek ya. Biz bence bir daha bir T deneyelim. Yine e, şu itemi atalım. T'ye yapıştıralım arkadaşlar. Evet, yolladım arkadaşlar. Yine aynı M dört A biri yapıştırdım.
Hop düştü buraya. Evet arkadaşlar bir Takashi daha geldi. Gördüğünüz gibi bizi Takashi'ler rahat bırakmıyor. Hadi bakalım dönüyor. İki tane çöp item attı. Hadi lütfen diye gelsin. Hadi T. Dön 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 dön. Dönme ya. Neyse. İkinciyi aldı Takashi. Hemen şöyle bir tane daha oluşturalım arkadaşlar. Şu ilkinden aldığımızı basacağım. Neye basayım? City'ye basayım arkadaşlar. Çok T gelmiş. Şöyle City'ye basıyorum. Telefondan da onayladım. Hemen şimdi buraya düşer arkadaşlar. Bakalım hemen düşmüş zaten. Şimdi bunu bekleyelim. Birisi katılsın. Evet arkadaşlar biri katıldı. Bakalım ne item atacak. Arkadaşlar üç tane kasa anahtarı attı. Hadi bakalım alabilecek miyiz? Hadi City. Hadi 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 City City. Ah be, bir kere daha dön işte. Bunu da kaybettik. Kötü oldu. Şimdi dokuz dolar zarardayız. Şimdi arkadaşlar şunu e, şunu şu çöpleri atayım. Şunları bir siteye basayım arkadaşlar. on dört dolar. Şu an dokuz dolar zarardayız. Bunu bir kapatalım. Telefon onayını da verdim arkadaşlar. Şöyle bakalım. Şuralara falan düşecek. Hop geldi. on dört dolarlık, hemen izleyelim arkadaşlar. Biri katılsın. Evet arkadaşlar Gandalf katıldı. Ee, iki tane skin bastı bakalım. Hadi lütfen bunu kazanalım ya. on beş dolarlık attı. Hadi City. Ah be, bir kere daha dön işte. Bu sefer şansımız yaver gitmedi. Bunu da kaybettik. Ee, şunu basalım artık. Bunu basalım. City'ye.
Artık City gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Şöyle teklif kabul ediyorum. Telefondan da onayladım. Yani düştü buraya arkadaşlar. Artık City versin ya. City vermesi gerekiyor. Evet arkadaşlar. Bizden aldığını bir de iki tane anahtarı bastı. Bakalım geri alabilecek miyiz sitemi? Haydi haydi haydi. City lütfen City. Yapma ya. Abi ne City'ymiş, bir türlü gelmedi ya. O zaman büyük oynama vakti artık. Bayağı kaybettik. Üst üste dört mü oldu? Bayağı kaybettik artık. Şu A K skinini basıyorum arkadaşlar City'ye. Telefondan da onayladım. Hadi artık. Lütfen bunu kazanayım arkadaşlar ya. Hadi City lütfen ver artık. Evet arkadaşlar, adam şöyle üç tane parça item attı. Ben bıçak bekliyordum ama fark etmez, bunlar da olur. Haydi City, haydi City. Ya yapma ya, bir kere daha dön işte. Yine T geldi arkadaşlar. Ben çıldırdım. Fıttırdım şu anda.
Sen kimsin lan dedi. Dellendik fıttırdık, neşter çıkarttı cepten ya.
Şu bıçağı basacağım arkadaşlar City'ye. Çünkü bayağı zarar ettik. Bunları bir geri toparlayalım. Artık bunu da kaybedersek çok kötü olacak. Ne T'ymiş arkadaş, bir City gelmedi. Şöyle yolladım arkadaşlar. Telefondan da kabul ettim. Gördüğünüz gibi düştü buraya. Şuna girene kadar da bir coinflip history'mize bakalım. Evet arkadaşlar, şurada başladık. Bunu kazandıktan sonra bakar mısınız? Üst üste beş kere kaybettim. Bu altıncı olacak. Adam bu arada girmiş arkadaşlar. Geri sayım başlamış. Haydi City. Haydi City. Bir tane bıçak, iki tane de item var. on dolarlık. Haydi City. Yapma ya, yapma. City gel işte ya. Bunu da kaybettik arkadaşlar. Baya kötü gidiyor şu anda.
Hey Allah'ım. Arkadaşlar ne bassam? Şunu basacağım arkadaşlar siteye ya. Vallahi basacağım. Ya da şunu mu bassam? Şunu basayım arkadaşlar şimdi. O da giderse çok kötü olur. Bir anda iki yüz dolara çıkmayalım. Şunu ben basayım. Şu teklifi kabul edelim arkadaşlar. Artık bunu kesin kazanırım artık herhalde. Çünkü üst üste bayağı T geldi, artık bir City gelsin. Yani bunu kazanmam şart. Evet arkadaşlar, Nils diye biri katıldı, bakalım. Atsın itemlerini atacak. Evet arkadaşlar, adam bir tane item attı da. Ee, yüz yirmi dört dolarlık A K skin'i. StatTrak. Olsun, yine de kazanmamız lazım bunu. Dön bir daha, yapma şöyle ya. Çok
Mutlu bana bir şey oluyor. Mutlu! Mutlu! Mutlu bir şey oluyor bana.
kötü oldu arkadaşlar. Bunu da kaybettik. Vallahi kazanmamızı istemiyor herhalde site. Yani artık zamanı geldi arkadaşlar. Şöyle şu ikisini siteye basmanın zamanı geldi arkadaşlar. Yani bunu bile kazansak herhalde ee, zararı anca karşılıyor olacağız. Bunu kazanmamız şart arkadaşlar. Bu, bu artık ölüm kalım meselesi oldu. Bunu kazanmamız şart. <clears throat> Ya şunu kaybettik ya. Çıldıracağım vallahi, çıldıracağım, pıttırdım. Düştü arkadaşlar item üç yüz yirmi sekiz dolarlık. Hadi birisi katılsın. Katıldı arkadaşlar. Bakalım ne item atacak. Yani bunu kazanmam şart arkadaşlar. Yoksa bayağı zarar edeceğim. Evet arkadaşlar, adam e, Bayonet Fade attı. Minimal bir. üç yüz dört dolar. Bakalım arkadaşlar kim kazanacak. City'ye bastım. Hadi City. Hadi City. Hadi be oğlum. Dön bir daha, yeter. Çok güzel be. Sonunda. Vallahi bunu da kaybetseydim artık fıttıracaktım arkadaşlar. Uh.
Teklif geldi, hemen bunu kabul ediyorum. Evet arkadaşlar, teklifi kabul ettim. Gördüğünüz gibi üç bıçak da geldi. Vallahi kalbim duruyordu ya. Kalbim duruyordu arkadaşlar. üç yüz dört dolar aldık da kaç dolar kaybettik? Hemen bakalım kaç dolar kaybettik. Zararda mıyız? Yoksa kârda mıyız? Hemen hesaplayalım arkadaşlar. Şöyle telefon telefonumdan hesap makinesini açıyorum. Şimdi burada başladık arkadaşlar. Ee, bunu kazandık, bunu kaybettik. Burada sıfırlandı. Sonra buradan başladık kaybetmemiz. Şöyle dokuz dolar artı on beş dolar arkadaşlar, bunu hatırlıyorum, on beş artı burada da bir on beş verdik. Artı elli yedi dolar arkadaşlar. Artı yüz dört artı ve yüz otuz beş. Toplamı arkadaşlar üç yüz otuz beş dolar kaybetmişim ve üç yüz dört dolar kazandım. Yani otuz dolar hala zarardayız ama olsun, yani ucundan döndük arkadaşlar. Bunu da kaybedebilirdik. Hani çok riskliydi ama üst üste bu kadar kaybettiğim için bakın kaç tane kaybetmişim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kere kaybetmişim arkadaşlar. Yani sekizinciyi herhalde kazanırım diye girdim. Allah'tan da kazandım. otuz dolar zarar hani çok değil arkadaşlar. Bunu bugün yine akşam oynarım, kapatırım ya da yarın falan oynarım, kapatırım. Ama daha da kötü olabilirdi. Video bu kadar olsun arkadaşlar. Hani parça itemim kaldı, kalmadı. Hani küçük giremeyeceğim şu anlık. Ee, o yüzden şu büyük de oynamak istemiyorum ard arda. Ee, video bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi bu P doksan Asiimov çekilişi var. Hemen şöyle Steam'e geçeyim. Arkadaşlar bu benim profilim. Bu arada arkadaşlar benim adımı kullanıp e, sizi dolandırmaya kalkan olursa eğer inanmayın hiç kimseye. Çünkü e, var böyle kişiler, benim adımı kullanıyorlar. Benim işte bu profil resmini yapıyor, ismimi aynı yapıyor, sizden item istiyor. Ben kimseden item istemem arkadaşlar. Asla ve asla kimseden item istemem. Eğer e, item istiyorsan birinden Discord'dan sesli olarak e, ağzımdan duyması gerekiyor arkadaşlar. Discord sunucusunu da aşağıda vereceğim arkadaşlar. Benimle eğer konuşmak istiyorsanız, oyun oynamak istiyorsanız, e, yani herhangi bir e, şey için bile olsa Discord sunucuma gelebilirsiniz. Aşağıda linki olacak açıklama kısmında. Açıklama kısmını okumayı unutmayın.
Ve bu arada burada, burada Steam grubum var arkadaşlar. Buna da girmeyi unutmayın. Ee, abone olanların buna girmesini çok istiyorum arkadaşlar. Çünkü buradan video geldiğinde falan paylaşıyorum. Anında haberiniz olur. Burada YouJeym grubu. Dediğim gibi arkadaşlar video bu kadardı. Çekilişe katılmayı unutmayın. Hepinize bol şans diliyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna ve kanala hala abone değilseniz de abone ol tuşuna basarak bana destek olmuş olursunuz. İzlediğiniz için hepinize tekrardan çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Esen kalın.